Takım Elbiseli Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber klasik olan Murder Mystery oynayacağız. Artık klasiklerden. Bakalım dedektif. Aha, dedektif oldum. İlk roundda dedektif oldum. Böyle de şanslıyımdır. Kardeş ben dedektifim ha, ona göre. Akıllı ol. Yakarım çıranı. Ona göre. Yine atarlanayım böyle. Yakarım. Oğlum tırsıyorum ha. Hepinizden tırsıyorum. Dedektif benim, ona göre. Lan dedektif benim. Okum var. Şuraya saklanayım. Şurada görmez herhalde. Şurada beni görmez. Ama burada da olmaz ki ya. Dedektif dediğin çıkar. Araştırmacı. Oğlum üstüme üstüme gelmeyin. Üstüme üstüme gelme. Üstüme üstüme gelme. Aclidaslı. Ulan. Ya ben öldürecektim be oğlum. Niye sen öldürüyorsun? Ben onun olduğunu anladım. Oğlum niye yapıyorsun bunu? Ha? Ne yapıyorsun? İyisin. Neyse ilk roundda dedektif olduk ya. Bir de düşük bir şansla. Şimdi de murder. yüzde on üç şansım var. Hadi bir murder olayım. Hadi. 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 Allah senin cezanı. <laughs> Ya tüh. İnsan olduk. İnsan mıyız? Yavaş. Daha en başta. Evet. Başlayayım artık. Adamları böyle tek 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 tek. Adeta dedektif gibi oynayacağım böyle.
Oçt. Oho. Güzel güzel. Katil acımasız çıktı. Katil bir anda karşımıza çıkabilir. O yüzden dikkatli oluyoruz. Bir altınımız var. Buçuk. Kardeşim yemin ediyorum korkutuyorsunuz ya. Böyle yapmayın, üstüme gelmeyin ya. Burada çok altın var. Vay! Görmedim sanma çakal. Aa, oha! Kılıcı. Lan kılıcı attı. Vur! Abi gitti ya. Kardeş kaç. Kaç. Ya dedektif nasıl yapıyorsun bunu? Böyle noob olma dedektif. Lan kılıcı attı kafama. yirmi metreden kılıcı attı ya. Aa, altına yakıyor, güzel. Oyunu profuna <laughs> denk geldik. Ama her zaman bir profa karşı bir prof daha olur. <laughs> Ne alakaysa. Bakayım saklanan bu. Kardeş sen çok güzel yere saklanın. Heh, orada seni hayatta bulamam maymun gibi. Bak bak bak. Bu da benim taktiği yapmış <laughs> arkadaş. Buraya saklanmış. Şu oku alsa var ya. Bu da efsanelerden. Burada hiç görülmeyeceğini sanan kardeşimiz. Kendisi ağaç oluyor. Görmedi. Seni görmedi. Gerçekten görmedi. Eğildi ya, o anda dedi ki bu alan beni kesin göremez. İki kişi kaldı. Ama daha çok kişi var. Kişi var dediğim dakika var. O ne lan? Abi seni bulacak geliyor. Katil artık ok da kullanabiliyor. Ok yay.
altmış second. Yani altmış saniye. Hadi bakalım ninja. Hunyo Kung Fu. Murder Mystery. Mister Mister. Murder Mystery. Mystery. Ben nerede öldüm? Şurada öldüm. Tabana var ya, şuradan attı ya. Yavrum benim be. Ne güzel diyorum bak, hareket ediyorum. Ah be ah. Nasıl öldüysek. Aha aldı. Geliyor kardeş. Kardeş geliyor. Vuramayacak. Ha vurdu be şükür. Oh. <laughs> İşte bu. Güzel. Güzel oldu bu, güzel oldu. Helal olsun. Helal olsun sana. Helal olsun. Steve'in kız kardeşi. Oo, en sevdiğim harita. Dağılıyoruz beyler. Selam. <laughs> I am innocent. Right. Right, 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 right. Bak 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 bak. Çakala bak. Evet maşallah. Kim işte onu yarasın. Ya ben alacaktım onu. O ne be? Oo. Lan bu kim? Bu kim? Vallahi burada kim katil anlayamam ha. Merhaba. Altın da yok adam akıllı. Şuradan bari bir şansımızı deneyelim. Ver kardeşim. Şansımıza ne çıkar? Allah kahretmesin. Bize de hep böyle şey çıkar ya. Ah kör. Kör topal ilerle. Neredeyim? Lan şunu ko kolu şey çizgisini kılıç zannettim ya. Selamünaleyküm kardeşim. Burada mı? Kardeşim geliyor geliyor. Hiç altın toplayamadık ya, altın yok. O ne be? O ne be? Tık avlıyor. Geronimo. Şu lan şu şu katil şu bak arkasından geliyor katil. Allah ya. O değilmiş. Ulan onu geçtin, niye beni vurdun? Neyse play again diyelim. Play again.
Aa, onu vurmuyor. Beni vuruyor ama. Vay hain. Sanırsam şuydu. Şu muydu? Yok bu değildi ya. Yok bu da değildi. Aha bu. Onu geçti. Oo. Al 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 al. Şurada otuz altı kişi ölmüş. Böyle de bir şans. Lan benim üstüm, benim önüme bas. İşte yine bir taktik. Ben böyle taktikleri çok seviyorum. You win. Kazandık. Öyle böyle kazandık. No. Yes, no. Ya bir katil olayım. yüzde on sekiz şansım var ya. yüzde on sekiz. Katil olmak istiyorum ya. Hadi bakalım bir katil, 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 totem, totem, totem. Hadi. <laughs> Tutmadı. Kardeşim sen bana ver. Sen bana ver bunu. Bak şimdi. Arkadaş bugün ben şanssız günümdeyim ya. Şuna bak, yavaşlatıcı geldi şimdi de. Kaçamazdım da. <laughs> Bana ne ya, ben play again demek istiyorum. Oğlum bak katil bu. Bu kız. Oha onu vurdu. Bu kız katil, bu kız. Bu kız katil. Öyle dur. Kardeşim kaç kaç kaç. Bu anladı. Bu anladı. Ama o da ölecek. Bak bu anlamadı. Dedektif gitti herhalde. Ya sen niye içiyorsun ya? Ne içiyorsun ya? Hmm. Allah Allah. Ya arka kaç kaç. Ya bilerek durdu, vuramadı ya. Şimdi var ya arkadaşıdır onun. Ne ne laflar <laughs> ediyordur, ne laflar ediyordur ya. <laughs> Böyle de. Sen ne içiyorsun ya? İnşallah kötü şans çıkar. Hadi ne çıktı? Aha görünmez oldu.
Oha. Abi. Dibinde var ya, oku olsa vururdu. Kördü herhalde. Ah be. Sen ne yapıyorsun? Aha. İzleyebiliyor artık. Kardeşim bak altta görünmez. Düştü. Ha düştü zannettim ya. Ya dibinden vuramadı. Yürü git ya. Ya şaka gibi ya. Evet, yılın nubunu seçiyoruz. Benden de beteri varmış. Düştü. Ha düştü. Ben de aşağı düştü. Komple. Mükemmel bir atlayış Şakir'den. Evet, Şakir yine vuramadı. Şükür. Allah'tan katil kendi düştü. Yoksa bu adama kalsaydık yani hiçbir şey yapamazdık. Noob diyeyim şuna. Noob yazamadım. Yazamam. Noob yazamadım ya. <laughs> Allah kahretsin, boob yazıyordu. <laughs> Böyle de bir şanssızlık. Abi yüzde on beş ya. Hadi artık bir şeyler olalım ya. Lan videoya başlarken şanslıyız dedik. Şimdi. Ray, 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 ray. Hoppa. Buradan geç, buradan geç. Buradan geç. Yangana geç. Evet, bir altınımız var. Açılış yapmış bulunmaktayız. Merhaba kardeşim. Heh, ben meydanda duracağım. Alma lan onu. Şunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Gelme. Ya abi. Korkudan. Bırak onu. Ya abi böyle bir şey olamaz.
Aa, kazandık. Ne çabuk. Za a. Za a za a. Za a. Burada bir daha oynayalım. Bir daha. Bir daha. Bir daha. G G yazalım da artı beş karma gelsin. Bu artı beş karma neydi arkadaşlar? Bilmiyorum. Unuttum. Daha doğrusu. Yazmıştınız ama unuttum. Siz yine yorumlara yazarsınız. Artı beş karma bilmeyenler için filan da. Aha! Aha aha. Aha. Şimdi gelin lan. Şimdi gelin. Alayınıza isyan ulan. Alayınıza isyan. Ha. Za. Ne oluyor oğlum? Herkes ölüyor lan. Çaktırma çaktırma. Aha dedektif. Çaktırma çaktırma bu tarafta. Evet, mükemmel bir atlayış Şakir'den. Bunda var ha. Abi ya nasıl ben vurdum onu? Abi böyle bir şey olamaz. Vurdum ya. Abi vurdum, kılıcı böyle salladım ya. Of ya. Ne güzel beş kişi kaldıydı. Ulan onu seni ilk de öldürecektim be. Sen ne şeysin. Ah ulan ah. Yine iyiyiz ya. beş kişi kaldı. Baştakiler gibi ilk başta ölmüyoruz. Oba. Yine. Seni var ya seni. Seni öldüreceğim lan. Ya yapayım seni öldüreceğim. Bana da en dandik yer çıktı. Ben de hiç sevmediğim yer. Ya abi. Şansıma tüküreyim ya. Adam orada mı çıkar ya? Lan oğlum seni öldüreceğim. Seni yazdım bak. <laughs> Seni yazdım. Seni yazdım bakayım. Şurada böyle bir papi kravat gibi bir şey var. Pantolonu yırtık.
Saklanıyor birader, görmüyor musun? Ha, anlamıyor zaten. Arkadaş şuradan şey alayım dedim. Ha, arkana bakarsan görünmez oldu. Abi ben alacaktım oraya. Aha. Çakmadı. Şş, yayın var mı lan? Oğlum sen orası. Oğlum bak ortada alırsan süper olur. Koş al, koş al. Aldı. Baksana vurulmuyor, <laughs> öyle bekliyor. Çok saçma. Bak katil de vuramadı. Adam atladı böyle vurmaya çalışıyor, vuramadı. Bazen ama bug gibi bir şey mi oluyor anlamadım ki. İki kişi kaldı ya. Abi bir tanesi saklanıyor, bu da. Yine bu da mükemmel bir saklanış şekli. Hiç fark edilmeyecek. Bu zaten Allah'a emanet. Al işte şunu ya. Al işte. Al abi. Al abi. Al abi. <laughs> Gördünüz mü ya? <laughs> Ya bu da. Ya kardeşim gel. Gel şöyle ölüşünü izleyelim. Heh, güzel. Güzel öldü ama. Artı beş karma daha geliyor ve bölümün de sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha çok Murder Mystery gelmesi istiyorsanız like atmayı ve yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.